İsa Mesih Meryem'in aracılığıyla dünyaya geldi. Bu onun başlangıcı değildi. Bunu vurgulamak istedim. Hı? Bunun için doğmak pek iyi değil ona ama İncil'de olduğu için biz doğmak kullanıyoruz da, İsa için kullanıyoruz da, buradaki doğmak, İsa'nın doğması daha önce bizim gibi yoktu ama var oldu. O günden itibaren demekten biraz farklı olduğunu size anlatmak istiyorum. İlk önce gerçekten. O doğdu. Meryem'in aracılığıyla dünya geldi. Ama daha önce de vardı. Onun başlangıcı yok. Onun başlangıcı yok. Yok. Size diyorum. Yani devam edeceğim. Nitekim yerde ve gökte görünen ve görünmeyen her şey, tahtlar, egemenlikler, yönetimler, hükümdarlıklar onda yaratıldı. Onda, buradaki o kim? İsa Mesih. Onda yaratıldı. Her şey onun aracılığıyla ve onun için yaratıldı. Buradaki o kim? İsa Mesih'ten bahsediyor. İsa Mesih'ten. Yani daha evvelden okuduğumuzda hemen anlıyoruz. Her şeyden önce var olan odur. Ve her şey varlığını onda sürdürmektedir. Bedenin yani kilisenin başı odur. İsa Mesih'ten bahsediyor. Her şeyde ilk yeri alsın diye başlangıcı olan ve ölüler arasından ilk doğan odur. Tekrar ilk doğan kelime çıkıyor da az önce söylediğim gibi yani bizim gibi doğan biri değil. Yani ben de şimdi atıyorum, ben de daha önce 3 yıl önce ben yoktum. 3 yıl önce ben adım Uriya, ben yoktum. Aslında babam bile yoktu. <laughs> Anladınız mı? Anne baba onlar da yoktu. Ya nasıl ben olabilirdim ya 3 yıl önce? Ama bizim İsa Mesih o Meryem'in şeyi, onun bedenini kullanarak dünyaya geldi de o günden tam 3 yıl, 200 yıl, ya 1000 yıl önce bile o vardı diyorum size. İsa Mesih bizimle farklı. Hı? Yani
Ki mesela Tevrat'ta da bunu doğrulayan bir şey ben aklımda kalan bir tane var. Mika 5:2'de ama sen ey Beytlehem Efrata, Yahuda boyları arasında önemsiz olduğun halde İsrail'i benim adıma yönetecek olan senden çıkacak. Onun kökeni öncesizliğe, zamanın başlangıcına dayanır. Mesela bu ön bildirilerden biri diye anımsıyorum ben.
evet. İyi, güzel. Neden gülüyorsun ya? Güzel. Ya benim pek iyi değil telaffuzum değil mi? Güzel dedim ya, güzel.
Devam edeceğim. Yani neyse şimdi bakın size diyorum İsa'nın Mesih olması. İsa'nın Mesih olması. Yani ya Yuhanna 1. bölüm 1. ayette de olduğu gibi söz, başlangıçta söz var diyor değil mi? Söz vardı diyor. Oradaki söz Grekçeyle, eski Grekçeyle logos diyen söz logos, logos, logos.
Logos. Logos. Logos.
Logos o başlangıcı olmayan. Ya orada ikinci ayette devam ediyor. Başlangıçta söz var. Söz Tanrı ile birlikteydi. O Tanrı'ydı diyor. Tanrı ile birlikteydi, o Tanrı'ydı diyor. Dünyada olan her şey onsuz olmadı diyor. He? O insan olarak dünya geldi. İsa Mesih. Ve İsa Mesih diyoruz da 1. Petrus 1. bölüm 20. ayete göre dünyanın kuruluşundan önce Mesih olmasını planladı Tanrı. O gelmeden önce Mesih. Orada Mesih ne demek? Mesih. Mesih. Mesih ne demek? Kısaca hep böyle şeyleri anlatılıyor da ben çok kısa direkt anlatacağım. Mesih bütün insanın başıdır. Mesih bütün insanın başıdır. Baş. Baş insanın. Yani o Mesih onun gelmesi için insan yaratılıyor. Evet. Başka bir şey size göstereceğim. Yine Yaratılış Kitap 3. bölüm. Yaratılış Kitap 3. bölüm. Orada da yine aynı olaydan sonra, günah işledikten sonra olan olaydan devamını okurken 22. ayet, 22. ayet ne diyor burada? Rab Tanrı Adem'le karısı için 21. ayet okuyorum ya, deriden giysiler yaptı, onları giydirdi. 22. ayette sonra Adem ile kötüyü bilmekle bizlerden biri gibi oldu dedi. Artık yaşam ağacına uzanıp meyve almasına, yiyip ölümsüz olmasına izin verilmemeli. Bakın burada kim söylüyor şimdi burada? Kim? Kimin sözüydü bu? Kim konuşuyor? Kim konuşuyor? Tanrı.
Tanrı.
Tanrı konuşuyor ki şöyle. Tanrı konuşuyor ki Adem iyiyle kötüyü bilmekle bizlerden biri gibi oldu.
İyi ile kötüyü bilmekle bizlerden Tanrı konuşuyor. Bizlerden biri gibi oldu. Ya o zaman Tanrı kötü bilir mi? Kötüyü. İyi ile kötüyü bilmekle bizlerden biri gibi oldu diyor. Bu ne demek oluyor? Burada iyi var ya. İyi, kötü. Aslında Tanrı için kötü derken aslında bizim için kötü kötülüktür. İyi iyiliktir. İyi iyidir. Kötü kötüdür bizim için. Ama Tanrı için farklı her zamanki gibi. Tanrı için iyi nedir? Yaşam. Yaşam. Tanrı için kötü nedir? Ölümdür. Ölüm, ölüm, ölüm. Ama Tanrı ölümsüz değil mi? Tanrı ölümsüz. Burada ne diyor? Bizden biri gibi oldu. Ne demek? Ya bakın dikkat edin. Şimdi Adem günah işledikten sonra. Demek ki Adem'i günah işlemeden önceden beri, daha önceden Tanrı şöyle diyeceğim. Tanrı'dan biri ölümün tadına bakacağına planladığını görüyoruz. Anlıyor musunuz? Tekrarlıyorum. Burada 22. ayette ne diyor? Biri gibi oldu ne demek? Biri gibi oldu. Yani bizden biri daha önceden planı vardı. İyi ve kötü. Ölümsüz olan Tanrı. Kötü dediği zaman bu kötü, kötülük değil. Şeytan da duruyor. Şeytan kötülük. Kötü olan şeytan. O değil. Tanrı böyle olamaz. Kötü olamaz. O zaman ne demek? Ölümden bahsediyor. Ölüm. Ölüm. Yani bizden biri ölümü kavuşacaktı. Bizden biri yani ölümün tadına bakacaktı. Ama şimdi Adem günah işliyor. Ondan sonra o da iyi ve kötü, yani yaşam ve ölüm. Şimdi öldü ya. Öldü. Aslında insan diyen bir varlık, Tanrı insan yaratırken bedensel ölüme, yani günah işlemese de hep böyle sen öleceksin. Ama bedensel ölümü den bahsediyor burada. Yani böyle olan varlık olarak yarattı bizi. Bunun için aslında bunun için insan neden evleniyor? İnsan neden evleniyor? Ölüyoruz ya. Bunun için ölüyoruz ya.
Melek neden evlenmiyor? Melek ölmüyorlar. Melek ölmüyorlar. Melek için ölüm yok. Sadece onlar için ölüm ne demek? Günah işlediği zaman cehenneme atılacaksın. Ruhsal ölüm. Ruhsal ölüm. Ama bizim için iki ölüm için iki türlü ölümümüz var bizim için. İnsan için. İlk önce bedensel ölümü. Size diyorum. İnsan diyen varlık bedenimiz bir gün ölecek hepimiz. Yani Adem günah işlemezse de yine o ölecekti. Onun bedeni ölecekti. Onun bedeni ölecekti. Bu birinci ölüm diyebiliriz. Ve ruhumuz için diğer ölüm var. Diğer ölüm. Bu da ruhsal ölüm. Ruhsal ölüm ne zaman oldu? Günah işlediği zaman. Ne zaman? Adem günah işledi. O öldü. Bunun için Adem'den sonra bütün insanlık ölü olarak dünyaya geliyor. Ölü olarak. Ölü olarak. Yani ben sık sık şöyle bir örnek kullanıyorum da siz istemeden Türk olarak dünyaya geldiniz ya, değil mi? İstemeden. He? Ben de istemeden dünyaya Kazak olarak geldim. Türkmen olarak geldim. Bazıları bana Kazak diyor, <laughs> bazıları Türkmen diyor ya. Onun için söyledim de. Aslında gerçek ben nereliyim ben de bilmiyorum. Neyse. Öyle. Ya siz de ben de siz de aynen yani istemeden bilmeden yani Türk olarak dünyaya geldiğiniz şey. Neden? Anne babanız Türk. Sizin anneniz babanız neden Türk oldu? Onların annesi, onların babaları yine Türk oluyor. Değil mi? Türk, Türk, Türk. Türk, Türk doğar. Tabii ki bugünlerde yani vatandaşlık değiştirme olay var da eskiden böyle değil. Eskiden olabilirdi. Değilse. Neyse. Böyle şey var da ama millet olarak Türksünüz değil mi? Millet olarak Türksünüz. Aynen bunun gibi Adem günah işledi, o ruhsal açıdan öldü. O zaman onun çocukları ölü olarak dünyaya geliyor. Ölü olarak dünyaya geliyor. Öyle. Ölü olan bütün, ruhsal açıdan ölü olan bütün insanı kurtarmak için onların tamamen ödemek gereken bedelini başka biri ödemesi gerekiyordu. Buna fidye denilir. Fidye. Evet, İsa Mesih fidye olarak. Ama burada sizin ayrı etmediğiniz gereken bir şey var. Ben anlattığım bu noktada.
Günah işlemeseydi Adem, size diyorum, İsa'nın kan akmasına, kan dökülmesine gerek olmayacaktı. Ama yine diyorum, daha önceden Mesih ve insanlığın üzerinde bütün insanlığı kapsayan, yani insan olup dünya gelmesi planı, bunun için bizi yaratıyor dünyaya. Bizi yaratıyor. Ve insan diyen bir varlık nasıl? Bedensel ölümü var. Bu bizim günah işlemesiyle alakası yok. Atalarımızın günah işlemesiyle alakası yok diyorum. Günah işlemeseydi İsa ne olacaktı? Yine ölecekti diyor. Çünkü o insan ölüyor. Biz de ölüyoruz. Biz günahkar olduğumuz için yaşlanınca ölmüyoruz. İnsan olduğumuz için ölüyoruz. Anladınız mı? Biz insanız. İnsan olduğumuz için yaşlanınca ölüyoruz. Günahkar olduğumuz için değil. Günahkar olduğumuz için cehenneme gidebiliriz. Ama cehenneme gitmeden önce İsa geldi, bizim için fidye oldu. Hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye geldi. Hizmetçi olarak geldi ya. Geldi. Bizim için ölüme teslim oldu. Ölüme. Ve burada dikkat edin. O ölürken, o insan olduğu için bir gün ölecekti. Ölecekti. Ama bugün bu dünyada bile ölüm dediği zaman, yani bazıları çok bazı imanlı insanlardan bazıları çok rahat ölüyorlar. Yani hiçbir herhangi bir hastalık olmadan bile bazıları, çoğu insanlar ya kaza ya da başka hastalıktan dolayı ölüyorlar genelde, değil mi? Genelde ama gerçekten bazı insanlar var ya, evde dün çok neşeli dışarıdan oynuyordu, yaşlı olmasına rağmen, ama gece o yatağa girdi ve sabahleyin onun gelini görüyor. Baba ne yapıyorsun? Uyumuş gibi görünüyor. Ne yapıyorsun? Ölmüş. Çok rahat. Hastalık yoktu. Böyle olay bazen görüyoruz, duyuyoruz değil mi? Bazen diyoruz. Aynen bunun gibi size şunu diyeceğim. Biz hepimiz ölüyoruz. Bedensel hasta. Hepimiz ölüyoruz. İsa da ölecekti. İnsan ol dünya geldiği için ölecekti. Ama burada dikkat etmek gerekecek. Ölecekti ama bütün insanın üzerinde kendisi fidye olarak verilmesi gerekiyordu. Bunun için Öldürüldü, öldürüldü, öldürüldü. Öldürülmesi için gelecek genelde idam edilen insanlar var ya, bunlar suç işleyenler oluyor. Büyük suç işleyenler oluyor. Bu da İsa Mesih'te aslında böyle bir şey yoktu. Yoktu. Ama bütün insanlık üzerinde olan bütün bizim üstlendiğimiz bir günahın şeyleri tamamen kendi üstlenmek istedi. Bunun için öldürüldü. Ve tabii ki öldürülürken kan döker. Kan döküldü. Yaklaşık 6 saat. 6 saat önce tabii ki kamçılandı. Kamçılandı. Bazıları diyorlar ki 39 tane. 39 tane devamlı. Ve bunun için kanla dolu. Ben de hatırlıyorum şeyde 1. Petrus 2. bölüm 23. ayette, 24. ayette orada İsa'nın yarasından bahsediyor, yara. Ama orada Grekçe'de onu yara dediği zaman, yara derken çoğul değil, tekil oluyor, tekil. Tekil. Ne demek? Aslında 39 kere devamlı, devamlı dövülüyor ya. Dövülüyor. Bir iki kere dövülseydi burada yara var, burada onun için yaraları diyebiliriz, yaraları Türkçeyle. Ama tamamen bütün yara artık birleşiyor. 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 Tek bir tane yara gibi oluyor. Bunun için Grekçe'de tekil olarak geçiyor. Çoğul değil, çoğul değil, tekil. Onun yarasıyla, onun yaralarıyla demiyor. Onun yarasıyla biz şifa bulduk diyor. Şifa bulduk diyor. Değil mi? Neyse, o daha önce de o yani devamlı kamçılandığı zaman kan döktü, döktü, döküldü, döküldü, döküldü ve en son çivileri çarmıhın üzerinde devamlı 6 saat kan döküldü. Yani 6 saat sonra askerler, Roma askerler onları yanına gitti. Biliyorsunuz iki tane diğer haydut vardı onun yanında, İsa'nın yanında. Onlar hala yaşıyorlardı değil mi? Sağdaydılar ama İsa daha öldü. Ya onları bunu şey neydi?
Bacaklarını kırıyorlar.
Diz, evet diz kırdılar tamamen ölsünler diye, hemen ölsün diye öldürdü tam en son. Ama İsa geldi, gittilerinde onun daha önce öldüğünü gördüler. Ondan sonra mızrakla şeyde yanından vurdu ve Delillediler değil mi? Öyle. Böyle olayları hepsi görüyoruz değil mi? Ya bunları kanla ilgili olay. Kan dökmeden, kan akmadan, kan dökülmeden de biz ölebiliriz. Ama neden kan dökülerek öldü? Dediğim gibi fidye olması için. Fidye olması. Eski antlaşma devamlı, devamlı. Her yıl, her yıl bir yıllık kuzuyu götürerek onun kanını döktü. Nereye? Bağışlama kafanın üzerine. Başkâhin bunu yaptı. Her yıl. Ama maalesef onların gerçekten ne anlamı taşıdığını bilmiyorlardı. Yani o bir hayvan, bir hayvanın kucuyla sen ne kadar değerlisin ya. O hayvan, kuzu, ruhsal varlık bile değil. Ruhsal varlık bile değil o. Onun kanıyla sen ne türlü yararlanabilirsin? Evet, Tanrı dedi. Ya böyle yapınca siz bağışlanacaksınız. Tanrı dedi. Ama daha sonra yeni antlaşmana göre ne diyor? Mesela İbrani 10. bölüm 4. ayette olsun. Hayvanın kanıyla ne olacak diyor. Gerçek olarak. Ama onları sadece Tanrı söylediği için onlar Tanrı sözüne inandılar. Benim günahlarım bağışlandı diye. İsrail halkı İsa gelmeden önce sadece onların imanı, Tanrı'nın sözünü tuttuğu imanı duruyordu. Duruyordu. Yani biraz karışık olacak, karışık olabilir de size anlatırsam, olayı anlatırsam, bakın şöyle olacak. Yani kıyamet günü en son İsa Mesih'in önünde bütün insan, yani daha önce diriltilmediği bütün insanlık İsa Mesih'in önünde tamamen diriltilecek. O gün hep ya biz değil, biz daha önce diriltileceğiz. Biz daha önce. Ama hala o güne dek diriltilmeyen bütün insanlar, eskiden ölmüş olan insanları dahil ederek, bütün İsa gelmeden önceki insanları dahil ederek, bütün insanlık İsa'nın önünde diriltilecek. İsa'nın önünde. Ve düşünün, eski antlaşma, İsa'nın gelmeden önceki insanlar var ya, az önce söylediğim gibi Tanrı'nın sözlerine göre ya bu kuzunun kanıyla ben bağışlandım diye inandılar. Tanrı'nın sözünü tuttular. Tuttular. Bunlar diriltilecek. Onların imanı İsa Mesih'in önünde gösteriliyor. Ve onların imanı artık, onlar bilmeden öldüler. Ama onlar diriltildiği zaman o imanıyla, kendi içinde sakladığı imanıyla bakıyor. Aa, ben sana iman etmiş.
İsa da bunları kabul ediyor. Onları o gün kurtulacak. Ama biz yeryüzünde kurtuluyoruz. Biz yeryüzünde. Yeryüzündeyken çok büyük fark var. Ondan sonra biz gerçekten dünya kuruluşundan önce Mesih olarak bilinen Mesih'e bugün iman ettik. Bugün iman ettik. He? Bunun için Mesih içinde, Mesih içinde olan, Mesih kim ise onun içindeki Mesih ile aynı yetki, aynı kimliği taşıyor. Aynı kimliği taşıyor. Tekrarlıyorum. Mesih nasıl biri ise onun içindeki bütün insanlık aynı kimliğini taşınacak. Mesih kimdi? Tanrı'nın oğlu. Biz de evet yaratığız. Sadece biz evet Tanrı değiliz tabii ki ama Tanrı'nın çocuğu olarak. Ama burada size diyorum, İsa gelmeden önceki insanlar var ya, Mesih İsa'ya iman etme şansı yoktu onlara. Fırsatı olmadı onlara. Bunun için sadece Tanrı'nın sözünü tutarak, evet sadece Tanrı'nın işçisi olarak, Tanrı'nın kölesi olarak Tanrı'ya iman etti, Tanrı'ya tapınıyorlardı, Tanrı'nın ismini yüceltiyorlardı. Ama biz aynı şekilde onlar gibi Tanrı'nın ismini yüceltiyoruz, Tanrı'ya tapınıyoruz. Ama biz Mesih içindeyiz. Bunun için biz Tanrı'nın çocuğu kılındık. Tanrı'nın çocuğu olduk biz. Çok büyük fark var ya. Kısaca onların üzerinde, pardon, onlarda yetkisi yoktu. Yetki diye bir şey var ya, yetki, yetki. Kimde var yetki? Yani kutsal kitapta devamlı çıkan, geçen yetki var ya. Bunlar var ya aslında kralda olan yetkiden bahsediyor. Kral. Kral. Yani düşünün. Bir kral varken komutanlar var. Kralın komutanları var. Komutanlar evet çocukluğundan itibaren devamlı dövüş öğreniyor. Dövüş. Ondan sonra akıllı çok iyi kullanıyor. Evet. Ok iyi vuruyorlar. Böyle. Ama kral o kadar iyi olmasına gerek yok. Değil mi? Çünkü kralda şey var. Yetki var. Bütün kralın yetki. Yani bugün de aynı şekilde Cumhurbaşkanı. Bu Türkiye'nin mesela bütün ordunun en üstünde kim var? Cumhurbaşkanı. Bugün Erdoğan oluyor değil mi? He? Mesela o Diğer komutan, diğer asker gibi o kadar silah iyi kullanmasına gerek yok. Sadece mesela Amerika, Rusya ile biz savaş açacağız. <laughs> Gerçekten bunu yaparsa çok beter olacaktı da. Mesela Erdoğan diyecek ki, mesela atıyorum, Amerika bekle, evet biz gidiyoruz diye sadece bütün orduya.